Temposu çok yüksek bir maç seyretmedik. Her iki takımın da oyunda çok güzel işler yaptığını söyleyemeyiz. Oyun zaten 12. dakikadan sonra tek kale bir maça dönüştü. Herhalde nemden olsa gerek. Oyuncularımız zaman zaman hareketlerde yavaş kaldılar ki aynı şey Trabzonsporlu oyuncular için de söz konusu. Tabii ki buraya gelirken bir puan iyidir diyoruz ama maçın gidişatına baktığımızda oyuna hakim olan taraf biziz. Yakaladığımız pozisyonlar var ki birçok pozisyon daha yakalayabilirdik. Burada 2 puan bırakmış olduğumuzu düşünüyorum. Rafa Silva ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bu Rafa'ya atılan tekmeler ne zaman bitecek merak ediyoruz. Kırmızı kart çözüm değil. Yani bu şekilde bu adamın futbol hayatı bitecekse biz ne yapacağız? Ciddi bir yatırım yaptık bu sene biliyorsunuz oyunculara. Her maçta tekme yiyor bu adam. Allah'tan var müdahale ediyor da kural neyse o uygulanıyor. Buna özellikle değinmek istiyoruz. Onun dışında Immobile'ye yapılan bir pozisyon var. Orada bize göre penaltı. Tabii bunu yorumcular mutlaka değerlendireceklerdir. Hakemden biz de memnun değiliz. Biz hakemden 50 yıldır memnun değiliz. Sadece bugün değil. Bugün kuralların bazısına uyguladı. Ama genel olarak her iki takımın da mutsuzluğunu burada görüyoruz. Bazı pozisyonlar var. Bir pozisyonda avantaja bırakması gerekiyordu, bırakmadı. Rakibin yaptığı birçok kırmızı pozisyon var, faul var. Kart göstermedi. Bu iş bu şekilde nasıl devam edecek bilmiyoruz. Ama mağduruz.
Hocam, Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğruldoğan az önce konuştuğunda hakemin sert ifadeler kullandı. Beşiktaş formasıyla çıkmış gibi davrandı ifadeleri kullandı. Siz bunun hakkında neler söylersiniz?
Valla bizim formamız siyah beyaz. Hakemde öyle bir forma görmedik. Biz mağdur olan taraf olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü iki tane pozisyon var. Masuaku'nun bir pozisyonu var. O da tartışılır. Akşam hakem yorumcular gereğini söyleyecektir diye düşünüyorum. Öncelikle rakip takımı tebrik etmek lazım. 10 kişi çok iyi mücadele ettiler. Şenol Hoca'nın elinin değdiğini net olarak görüyoruz. Çok fazla alan bırakmadılar. Çok iyi kapandılar. Bizim golü attığımız gibi daha çok verkaç yapmamız lazımdı. Adam eksiltmemiz lazımdı. Onlar da biraz yavaş davrandık. Orada yeni gelen oyuncumuz Joao Mario zaman zaman iyi işler yapmaya çalıştı ama ilk maçıdır. Biraz daha fazla şut atmamız, daha fazla pozisyon bulmamız gerekiyordu. Ama milli maçtan dönüştür. Dolayısıyla oyuncuların bu performansını anlayışla karşılayabiliriz.